Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yengeçli sushi deniyoruz.
Evet.
Defa deneyeceğim. Soya sosunu da ekledik diye.
Bu da kini nigiri.
Arkadaşlar biz denerken videoya yorum yazmayı, abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Kani nigiri.
Like like.
Atarsanız atarsanız çok memnun oluruz.
Şimdi bu kini nigiriyi deneyeceğine emin misin Aliş?
Evet, eminim. İnşallah tadı kötü çıkmaz.
Önce California Roll'u denesek.
Olur. Çok merak ediyorum şu anda.
Benimkine
Bol seviyor musun soya soslu sen?
Evet.
ben so benimkine soya sosu koydurmasan.
Seninkini çok azdı bandıracağım Alişko. Berfişko. Tamam bir tane. Yemeğini bitirdikten sonra yorumunu yaparsın.
Nedir yorumun?
Asla soya sosu.
Bitirsin.
Baba soya sosu koyma.
Tamam bebeğim.
Yengeç mi bu?
Evet. Istakoz.
Aa.
Yemiyor, tatmayacak mısın? Tamam, sen bilirsin.
Istakoz kokuyor.
E, kokar çünkü ıstakozlu sushi bebeğim.
Istakozu sevmem.
Ben çok seviyorum California Roll.
Ne hissediyorsun?
Bu neli?
Bu özel bir. Yedikten sonra sen tahmin et, bilirsen hediye.
Neli?
Yedikten sonra tahmin edeceksin.
Aa, karidesli o.
Yemiyor musun?
Bakayım, toplayayım.
Yemiyor musun? Ya hani tatacaktın sen de bizimle birlikte. Peki sen bilirsin. Sen yiyecek misin?
Hı hı.
Ağzındakini bitir.
Çok kötü tadı. Ay tadı diyorum, kokusu.
Berfin'cim bu yeni ıstakoz bebeğim. Yani
Dediğim gibi ben de ıstakoz dedim.
peki sen bilirsin.
Ağzımda var.
O zaman ben...
Sen tat bakalım nasıl?
Kesin hmm der.
Hemen kokusundan nasıl anladım?
Nasıl tadı?
Yani ben bunu daha önce yurt dışında yemiştim. Daha iyiydi sanırım. Bu nedir? Evon Sushi çok bu kani nigiri konusunda çok başarılı değil zannedersem. Sen tatacak mısın Ayliş?
Arkadaşlar onun, onun kokuları çok kötü kokuyor.
Evet.
Ayliş sev hepsini.
Hepsini yeme, ısır.
Aha, gitti zaten o, tamam.
<laughs>
Ben de hamburger yiyorum arkadaşlar.
Beğendin mi?
Güzel, bence tatmalısın Berfin.
Biz sushi'den devam edelim. Onu dikkatli şey yap. Tamam, tamam.
Müthiş bir tadı var.
Yani fena değil tadı ama yurt dışındaki gibi değil. Ama yine de güzel.
Hmm. Sushi alacaksanız bundan almanızı tercih ediyorum çünkü bayağı güzel tatları.
Evet. İyi akşamlar de.
Beğendik mi? İyi akşamlar mıyız?
Evet.